Şimdi açık mı mikrofon böyle? Açık mı? on üç dakika almış. Abi canlı yayını bekliyoruz. Şarkı açayım mı? Allah kırdık ya. Dur. Ses nasıl? Bu ya tam sıkıcı. Allah. Beyler. Oyun mu? Bu. On doksan dokuz geceyi tamamlayacağız. Tamam mı? Ah be kanka, sen Türksün ama tatlısın ya. Benim Azerbaycanlı kankam nerede lan? Tezgah. Dur. Okuldaki arkadaşım nerede lan benim? Okuldaki arkadaşım nerede benim? O. Türkiye. Evet, Türk olduğunu ben biliyorum. <sighs> Saat kaç canlı yayınım on üç. On yedi canlı yayın olur lan. Evet, bekleyelim şunu. Okuldaki arkadaşımın ikizi değil mi lan bu? İkizi. Vallahi ikizi. İkizi. Antalya'dayım lan. Ya şunu kapatayım. Kapanma. Evet, başlasın. Dur şunu kapatalım. Biraz sonra tek oynayacağım. Evet, çekerim, çekerim, çekerim. Ee, bekliyorum. Bu benim iş. Bakın. Karakterimi giymeyeceğim ya. Benim hadi başlayalım şimdi. YouTube'dan alayım ha. YouTube'dan izin alıp yazmam sonra. Gideyim o zaman. Çok iyiymiş. Gidelim. Let's go. Ben bu benim yapmam. Gel gel gel, gel, gel hadi. Hadi gel. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
<laughs> Eski bir şey çekeceğiz biliyor musunuz? Bu Umut Çağlı. Ben çağırmayı sevdim biraz sonra. Oyun başlamadan önce bir bakın, en iyi günler altmış üç, altmış üç, en hızlı doksan dokuz, alan rozetler. Hmm, satan ondan sonra sonra. Ya ben iki tane mi aldım? Yo. Aha geldi. Ana kankam geldi. Merhaba. Bu canlı yayındayım. Canlı yayındayım. Evet, bunu yazmadım çünkü YouTube izin ver. Neyse biz öyle kendimiz isteriz. Evet. Bakın arkadaşlar. Zıpla böyle zıpla. Bakın zıpla. Hadi. <laughs> Videomuza başlayalım, let's go. Ana bizim arkadaş gelmiş. Evet. Şeker. Lol. Oh. Sonunda. Sonunda. Ben sizi göremiyorum ya. Bakın kanka ben görmüyorum. Arkadaş nerede? Yok diyorum. Eski. Yok. Ben böyle yazıyorum. Eski ama. Yok. Yok. <laughs> Aa! Çünkü gelmedi, hasta. Hmm. Meme. Biraz sakinleşmem lazım. Baba küfür etmek istiyorum. Oğlum atlamıyor ya. Heh. Sabah sabah canlı yayın mı çekilir ya? Kaç saat? beş saat olmuş. Beyler ben bir şey yazdım. Eğer iki tane elma varsa kaç olur? Toplam dört olur arkadaşlar. Siz bilirsiniz zaten. Bakın arkadaşlar, aslında bu beş yüz kişi girmişi lazım ya. Konuşamadım ya, beş yüz. Ah! beş yüz kişi girmesi lazım. Evet. Konuşamam. Neyse ben Neyse. <laughs> Böyle bir delilik mi olsa dur. Kım nerede lan? Dur ben akıllı. Ana kımı burada abi. Kanağını koydu. Ana kımı nerede? Ha, tamam. Arkadaşlar daha zor video çekmeye karar verdim çünkü elim yaralı. Zaten yanmıştı. Çok kötü fena. Ama sizin için video çekeceğim. Balık tutmaya gidiyorum ben. Hep en sevdiğim şey balık. Kebap, Adana. Elim ağlıyor ama video çekiyorum ben. Alfa kurt. Alfa kurt mu? Kardeş bu ay. Suyu akıyor Marco. Ben alfa kurdu sandım ha, dişleri baksana. Ana. Allah be. Ne de gidiyor ya. En nefret ettiğim şey bu balık. Gördünüz mü? Bu balıktan artık istemiyorum. Bu ne? Hop. Hop. Allah be. Çok güzel. Allah tutacağım. Sen nereye tuttun ya? Neyse. Allah şunu. Bu balıkları açmalıyız. Çünkü ben bu balığı ilk defa gördüm. İlk defa değil de hep gördüm. Yoğun karşına. Allah belanı versin ya. Niye ölüyorum ya? Üf, en nefret ettiğim şey. Sen niye ölüyorsun? Ölme. On kişi kurt var. Üf. Öldürürüm. Oğlum götümü nasıl bunu? Benim mantar kötü böyle. Biraz kötü. Yani götümden bulabilirler biraz. Götümden kangal. Kaybı. Tövbe bismillah. Varsa tövbe bismillah. Anda da var. Ama ya. Ben ben de insan. Tamam. Tamam kardeş. Tamam. Tamam. Tamam lan. Dediğini yapacağım. Beş kişi olsun. Hadi dört kişi.
Olsaydı ya. Zaten kabul etmiyor olan karşılığı da on bin kişi var bende. YouTuber olmak çok zor. Neyse ben birisini araştıracağım ya. Kim? Kız değil. <laughs> Eee kız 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 böyle bir adam vardı, Don. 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 Bu Don miydi hatırlamıyorum ama böyle bir karakter vardı. Evet. Don. Allah! Bella canlı yayın hazırlıyorsun. Yeah, yeah. Şeytanın konuyu ben bayılıyorum zaten. Severim. Oh! Bak kaçıyor. Oh. Oh, anasını. Simon. Allah. Allah. Ana. Güncelleme gelmiş. Bunlar saldırı olan etkinlik var mı? Etkinlik adı. Yeni bilmiyorum. Biyom. He tamam. Yeni bilmiyorum. Çok saçma değil mi? Evet arkadaşlar, bir olan nasıl oldu? Keşke ben kan koysaydım. Aa, seksen bir kan. <laughs> Ne? Çepin yok. Ne haber? O çok kaçırdı. Ne bileyim lan. Aa, ayağım kırdım. Ah, en nefret ettiğim şey domuz adam. Ama çok güzel bir karakter var. Gerçekten güzel bir karakter var. Nereden aldın kanka? Şaka kanka, şaka şaka. Dur lan. Lan. Gecelerin üstünde bir Ne alaka? Ana ben bunu sandım ya. Ana. Özel çekimi nasıl yapacağımı söyleyeceğim. Nasıl yükleniyor söyleyeyim mi? Berat. Kanka hoş geldin.
Allah belanı. Çekiyorum. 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 Video çekiyorum. Ben bazen mikrofonla diyorum ama neyse. Video çekiyorum. Berat. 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 dört dört yüz dört dört yüz kırk kırk dört yüz kırk. Hmm, Berat. Ben geliyorum. Berat eklemeye katladım ben. Üf. Benim bir birim yok. Ne anlatıyor? Abi en sevdiğim marka, ön sevdiğim, en sevmediğim. <laughs> Keşke bedava olsaydı ya. Ama buna bedava olmasaydı da. Şuna bedava olsaydı. Baksana bu ateşi güzel de benim benim katılacağım. Eh, ben V beş kullanıyorum ya. Tüm V beş. G. G kullanıyorum. Berat. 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 dört yüz kırk Berat. dört yüz kırk. Ben gidiyorum. Ben gideyim.